Herkese selamlar. Offset iğnelerle ilgili video istendi. Bir tane video çekmek istedim ben de size. Offset iğne nedir? Silikonları nasıl takılır? Şekilleri nelerdir? Çeşitleri nelerdir? Ne şekilde kullanılır diye birkaç farklı iğne örneklemesiyle, silikon örneklemesiyle birlikte güzel bir video çekeceğim inşallah. Faydalı olmasını umuyorum. Şimdi birkaç çeşit offset iğnemiz var. Önce bu offset iğnelerin çeşitlerini size basitçe anlatayım. Nerede, ne için kullanıldıklarını anlatayım. Ondan sonra bu iğnelerin e, silikonlara nasıl takılacağını da göstermiş olayım. Şimdi hem de birkaç boy hem de birkaç çeşit offset iğne. Bunların hepsi offset iğne arkadaşlar. Bu gördüğünüz iğnelerin hepsi offset iğne. Farklı farklı boylarda, farklı farklı şekillerde kullanılabiliyor. E, bu offset iğnelerden şu ilk üçü, ilk üç tanesi özellikle e, kafasına ağırlık, kıstırma kurşunlarla ağırlık yaparak kullanabileceğiniz offset iğneler. Yani pense yardımıyla kıstırma kurşunu, e, ortası kesik kıstırma kurşunlar vardır. Şu anda elimde yok. Belki onun için ayrıca, ayrıca da bir video çekeriz. Şu şekilde kıstırma kurşunun ağırlığını ayarlamak kaydıyla buraya koyuyorsunuz, kıstırıyorsunuz. Yani bir anlamda jiket haline geliyor bu iğne. E, bu da yine keza aynı şekilde. Buraya bir ağırlık koyarak atıyorum kamışınız yedi yirmi sekiz, on gramlık bir kesme kurşun, kıstırma kurşunu alıyorsunuz. Bu araya koyuyorsunuz. Burada sıkıştırdığınız zaman bu artık size on gramlık bir jig head haline geliyor. Silikonu ucuna takıyorsunuz ve ağırlıklı, buraya da klipsi takıyorsunuz. Ağırlıklı bir silikon haline geliyor. Şey, ağırlıklı bir jig head haline geliyor. Keza bu da yine aynı şekilde. Buraya kıstırıyorsunuz ağırlığı. Sıktığınız zaman ağırlık burada oluyor. Silikonu takıyorsunuz. Asıl silikonlarda kullandığımız, yani daha doğrusu jiket olarak, ağırlıklı olarak değil de e, takılmalara karşı düzgün kullanabilmemiz için suda, mesela tatlı suda özellikle çok kullanılır. Sazlık yerlerde, kayalık yerlerde takılmaları önlemek amacıyla. Şimdi bakın kafaları farklıdır bunların, gördüğünüz gibi bu offset iğnelerin şekilleri itibariyle görüyorsunuz. Eğimli olan var, doksan derece gelen var, zikzak çizen altı düz olan var, zikzak çizen altı eğimli olan var. G, şu sondaki üç grup, yani şu, şu türler, şu arada kalan e, son e, tür olan zikzaklı ve eğimli olanlar direkt silikonlara takılıp, ağırlıksız takılıp kafasına mafsallı dediğimiz jiket, daha doğrusu sadece headlerin takıldığı bir yöntem için kullanılıyor. E, bir tane burada vardı. Ben bir tane de size nasıl takılacağını göstereceğim. Daha doğrusu iki tane göstereceğim. İki tane farklı, dediğim gibi bunlar ağırlıklar önceden kıstırılarak ağırlıklı jiket haline getirilen iğneler. Bunlar da önce silikona takılıp sonra mafsallı diye tabir ettiğimiz, yani kurşunun içinde işte şu klipse, şu iğnenin bu boşluğuna takılabilen klipslerin olduğu tertibatta kullanacağımız offset iğneler. Offset iğnenin takılma yöntemi basit. Normalde jiketi ölçüp kafasından takıyoruz. Bunda öyle değil. Bunda silikon ucundan geçiriyoruz, altından çıkarıyoruz. Çünkü uç kısmındaki şu kıvrım, gördüğünüz şu kıvrım arkadaşlar, bize şurada bir ters çevirip kafanın oturmasına imkan tanıyan bir sistem sağlıyor. Sonra bunu alttan ölçüp gireceği yeri, aşağı yukarı gireceği yeri hesap ediyoruz. Katlayıp buradan geçiriyoruz arkadaşlar. Bakın bu hale geliyor ondan sonra. Gördünüz mü ne kadar pürüzsüz, düzgün, gözü düşmüş bu arada. Çok önemli değil. Pürüzsüz, düzgün, iğne yukarıda, hafif gömülü. Turna özellikle, e, dedim ya tatlı sularda, sazlık yerlerde kullanılabilir. Takıldığında, atladığında iğneye takılacak ama suda yüzerken, alttan çekerken aşağıya vurduğunda herhangi bir takılma olmayacak. Sazlık alanda bir takılma yaşamayacağınız. Çünkü şu iğnenin şu kısmı, bu yuvarlaklık zemine takılamayacağı için, sadece vurup sürtüp çıkacağı için size kolay bir kullanım sağlamış olacak. Bir de altının daha eğimli olduğu, yani şu silikonun, şu bu silikondaki iğnenin, bu silikonda takılan iğnenin e, örneğinden göstereyim size. Yine aynı şekilde ucundan geçiriyoruz, alttan çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra ters çeviriyoruz. Şurayı oturtmak adına. Çünkü klips buraya gelecek ya, ya da işte ağırlık takacağımız e, mafsallı silikon. Bunun da geçeceği yeri bakın ölçtüm. Aşağı yukarı şuradan geçmesi gerekiyor. Parmağımı taktığım yerden. Bunu da buradan sırtından çıkardım mı olay bitiyor zaten. Olay bu. Şimdi gelen sorularda şu vardı. Hangi silikona, hangi ebatta, hangi boyutta iğneler kullanalım? Bu tamamen balıkla ve kullandığınız yemle alakalı. Şimdi bu boylarda bir silikon için bu iğneler normal. Ama mesela şu boydaki bir iğne için, bir silikon için şu boydaki bir ne kadar büyük kaldığını görüyorsunuz. Burada ölçümü şöyle yapıyorsunuz. Balığın ortası, yani kafasına daha yakın, balığı ortadan ikiye böldüğünüzde silikonunuzu kafasına daha yakın gelecek şekilde bir iğne takmanız yeterli. Çünkü genelde şu aksiyonu yarıdan sonra, silikon yarıdan sonra bu aksiyonu alacağı için İğnenin uç kısmı buradan çıkarsa bu aksiyonu silikon vermeyecektir. Ondan dolayı ondan dolayı kesinlikle boyu seçerken kafaya taktığımızda iğnenin yarısını, işte silikonun yarısını geçmemesi çok önemli. Bu durumda bakın, bu buna büyük kalıyor. Bir ufağını takmamız daha mantıklı. Bakın ne kadar bir ufağı daha da pratik. Ee, daha ufağını taktığımızda da daha ufak kalacaktır. Bu da hani öne çok yakın, buralardan falan bir ısırık aldığında, arkaya ortalara yakın bir yerden ısırık aldığında e, balığı yakalamayacaktır bu iğne. Onun için ortalara yakın ama ortanın kafaya yakın tarafına, yani silikonun orta kısmının kafasına yakın tarafına denk gelecek büyüklükte bir e, iğne yetecektir büyüklük olarak. Ayrıca zaten offset iğne takılacak silikonlarda şu gördüğünüz alt taraflarında şu gördüğünüz yarık vardır. Bu yarığı, bu yarığın ilerisine geçmemeli. Yani iğne buradan falan takılmamalı asla. Bu yarığın içine gelecek şekilde bir iğne takmanız yeterli. Bir tane daha örnek gösteriyorum size. Kafadan bunu taktık. Çevirdik. Bakın şu yarığa zaten gir, yarığın içine girecek. Bazı silikonlarda bu yarık olmayabilir. Çok önemli değil. O zaman dediğim yöntemle yarısına gelecek şekilde düşünün. Ama tam oturtmadan önce ben ne yapıyorum? Şuradan bir ölçüm alıyorum. İşte şuralardan içeriden geçmeli diye. Sonra buradan bunu katlıyorum. Eliniz alıştıkça, silikonların ve iğnelerin boylarına alıştıkça çok daha pratik yapacaksınız. İşte bu kadar arkadaşlar. Şimdi yanlış birkaç yöntem göstereyim. Silikonu böyle taktınız. Şu olmadı. Bu doğru bir yöntem değil. Gördüğünüz gibi bu sıkıntılı bir yöntem. Şey, e, sıkıntılı bir takma şekli. E, silikon tam oturmamış oluyor. Yani çok geriden taktınız. Çok e, bükülmüş oldu silikon. Ya da çok önden taktığınızda da yine sıkıntı. Çok önden taktığınızda da gördüğünüz gibi iğne ucu, yani offset iğnenin ucu çok dışarıya çıkıyor. Onun için şu ayarlamayı, şu ölçümü yapmanız çok önemli. Taktınız, çektiniz, çevirdiniz, ucu görünüyor. Şöyle klipsi ya da mafsallı jiketin kurşunun e, klipsini takacağınız yer burada göründü. Parmağınızla göz kararı çıkacağı yeri belirliyorsunuz. Sonra bu alttan yarığa oturtup oradan geçirdiğinizde zaten kusursuz bir şekilde arkadan çıkmış oluyor. Bakın işlem tamam. Şu yay Oval offset iğnelerde bu yay yere vurmalarda arkadaşlar, yani balığı çekerken siz yere sürtünmelerde e, sazlık, kayalık, tahta parçaları olan yerlerde takılmamasını sağlıyor. Offset iğneyi e, bu sebeple bu şekilde kullanmak çok önemli. Takılmanın, yosunluk alanların, çalılık alanların olduğu yerlerde offset iğnelerle, silikonlarla çok güzel avcılık yapabiliyorsunuz. E, bu biraz tabii tüm malzeme elimde şu anda olmadığı için biraz hızlı karar verilip, istek üzerine hızlı karar verilip çektiğimiz bir video oldu. Buraya mafsallı e, ağırlığın nasıl takıldığını vesaire de aslında göstermek isterdim. Zaten onu bilenler biliyor. Çok rahat bir şekilde bunları takacak. Bu videodaki asıl amaç iğnenin nasıl takıldığı, nasıl doğru yöntemde takıldığında iğnenin nasıl silikonun üstünde durduğu ve iğne boyutunun ne şekilde seçileceği. Hiçbir zaman iğne boyutu ortasının ilerisine geçmemeli. Bakın gördüğünüz gibi bu boyda bir silikon için bu boyda bir iğne, offset iğne yeterli. İğnenin kalınlığı, inceliği vesaire onlar tamamen sizin zevkinize ve avlayacağınız balığın türüne kalmış. Ee, benim böyle bir kutum var. Tüm offset iğnelerim bu e, boy boy şekil şekil bu kutunun içinde istediğim şekilde kullanmama yardımcı oluyor. Ee, umarım faydalı olmuştur. Offset iğneli, yani bu tarz e, offset iğneli silikonlar genelde tatlı suda sudak avlarında ve turna avlarında kullanılıyor. E, bu bilgiyi de vermiş oldum size. Umarım dediğim gibi faydalı bir bilgi e, verebilmişizdir. E, videonun yorumlarına yazabilirsiniz. Ayrıca çekmemi istediğiniz videolar varsa ne tür videolar ol-, e, olduğunu iletirseniz bana onlarla da ilgili videolar en kısa sürede çekebilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, abone olmayı unutmayın. Beğeni butonuna basmayı unutmayın. Saygılar, sevgiler herkese.